Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu çok güzel bir haberle açıyorum benim için. Kız kardeşim geliyor İstanbul'da. Birkaç gün kalacak. Hazır ben işten ayrılmışken dolu dolu birkaç gün geçirelim istedim. Kısıtlı kalacak çünkü okulu var. Üniversite okuyor. Üniversite ikinci sınıf öğrencisi. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bugün onun en sevdiği yemek tavuklu pilav yapıyorum. Tavuğumu tencereye aldım. Suyuyla pilav yapacağım. Ee, ve yanına da cacık. Bayılır. Bize bu yetecektir. Zaten yol yorgun, onu da araba tutuyor. Arkadaşlar bir de kendime uygun kahve köşesi alana kadar, çünkü o bembeyaz görüntüyü sevdiğim için burada beyaz bir kahve köşesi olacak. Bunları buraya aldım tekrar. Ee, ve e, o rafı da burada kitaplık niyetine kullanıyorum. Çok güzel bir ayrım oldu. Orası ayrı bir köşe, vintage köşesi. Burası da oturma alanımız. Ee, bunu zaten söylüyorum her videoda, tekrara düşmek istemiyorum ama ben böyle seviyorum. Hani çok güzel oldu, dünyanın en güzel dekorasyonunu yaptım iddiam yok ama benim için okeydir. Hem ferah hem de çok güzel. Bu arada size şeyi göstermek istiyorum. Ama bu çarşaflarımı değiştirirken bu örtüyü çıkardım. Bundan Tuğbiş'te de var. Onun linkini de bulabilirsiniz ama çok iyi ya. Bu tarafını çevirirseniz battaniye gibi. Henüz havalar o kadar soğumadığı için. Diğer tarafı da bildiğiniz yorgan. Çok güzel ama. Çok güzel. Bunu da zaten biliyorsunuz. Annem Temu'dan almıştı, İlknur annem. Böyle bir yatak. Böyle bir yatak örtüsü vibe'ını da kullanıyorum. Gerçekten çok şık duruyor bence. Kızımız da burada. Annesinin prensesi. Güzellik. Kim geliyor? Teyze geliyor. Teyze geliyor. Teyze de anneanne gibi ilk başlarda korkacak senden belki biraz ama sonra vazgeçemeyecek. Ayrılırken çok zoruna gidecek. Anneciğim gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel güzel kızım. Gel. Gel. Oy minik kızım. Minik kızım. <laughs> Çok oyunbaz teyzeleri. Tuğbiş de diyor bu Luna gibi değil. Çok oyunbaz. İnsanları çok seviyor. Ama bir yandan da bağımsız bir hatun kendisi. Değil mi anneciğim? Aşkım.
Aa. <laughs>
Gerçi videonun açılışında bahsettim ama bu videodaki büyük sürpriz.
Sürpriz, sürpriz utanıyor.
Kardeşim, kız kardeşim geldi. Birazcık çekiniyor ama az, azıcık ablaya <laughs> tolerans verecek.
Öğrenecek, öğrenecek. An- annen, annen de çekiniyordu. Alıştı.
Böyle tavuk pilav yaptım ona.
Böyle soframız böyle oldu. Basit hemen. Ee, otobüsle geldiği için şu an midesi <laughs> biraz hassas. O yüzden böyle pratik bir şeyler yaptık. En sevdiği yemeklerden. Lattemiz de burada. Teyzesiyle tanıştı. Teyzesi biraz korkuyor gerçi.
Latte'den korkulur mu ya?
<laughs> Anneannesi gibi alışacak.
Aynen zamanla.
Evet, zamanla alışacak. Hadi bize şimdilik afiyet olsun.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Arkadaşlar biz böyle çok tatlı bir kafeye geldik. Kafenin hemen şurasında yapıyorlar gözümüzün önünde tatlıları. Burasında da satışa sunuyorlar. Bayağı bir kalabalık hafta sonu olduğu için. Bu arada da <laughs> şuradaki dekoru görmeniz lazım. Çok tatlı.
Her yerde var yalnız ha ayıcıklar.
Evet. Aşkım.
Ne yiyeceğiz?
Aynadan kendimize bakalım. Sonra tatlılara. <laughs> Oo.
Sadece bunlar mı? Daha fazla seçenek.
Bence onlar ayrı bir menü.
Menü var mı acaba?
Bakalım.
Evet.
Evet.
Güzel bir yer. Tamam.
Tamam.
Şöyle hemen getireceğim.
Oo, çok güzel görünüyor.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Hı.
<laughs> Tamam. E, filtre söyledik. Üç tane.
Nasıl? Memnun musun? Sandı baştan ya. Böyle fakelemeyi çok seviyorum. <laughs> Nasıl, memnun musun? Gerçi daha tadına bakmadın ama tadından sonra tekrar konuşuruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şöyle masamıza geçtik. Burada da <laughs> benim güzel kardeşim var. El salla. <laughs> Masamıza geçtik. Ee, spesiyel tatlıyı bekliyoruz. O tatlı brownie'li, arasında özel bir pastacı kremalı ve üstünde de e, beyaz çikolata ve normal sütlü çikolatalı bir tatlı. Onu bekliyoruz. O birazcık e, kişiye özel piştiği için beş dakika kadar bekletiyorlar bizi. Fiyatları da inanılmaz uygun. Bunu da ayrı bahsedeceğim size.
Müzik var.
Arkadaşlar işte spesiyel de bu. Brownie arası pastacı kreması ve meyveler. Ve üstüne çift renkli çikolata.
<laughs> Spesiyel.
Spesiyel.
Deneyeceğiz bakalım. Çek.
Aşkım ilk tadımı sen yap bakalım.
Yapalım.
Hemen.
Oo, süper gözüküyor.
Şeker hastası olursun.
<laughs>
Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Afiyet olsun o zaman bize.
Oo, bayağı iyi. Ben
Arkadaşlar tatlılar o kadar güzeldi ki biz kendimizi şu an zorluyoruz. Bayağı doyurucu.
beş dakika sonrası ya.
<laughs> Bitirmeye çalışıyoruz ama gerçekten bayağı doyurucuydu tatlılar ve çok lezzetli.
Burada anneme gideceğiz. Ne götürelim diye düşünüyoruz. Hangisini?
Evet, annemi de götüreceğiz çünkü. Seçemedik.
Vallahi.
Tuana, sen en çok hangisini sevdin? Favorin hangisiydi? Favori. Bir tane favorini söyle.
Böyle hepsi.
Sen Sebastian. Senin favorin aşkım?
Bu çok güzel ama çok ağır. Yani çok şekerli.
Hangisi favorin?
Güzel şey. Hepsi güzel ya. Gerçekten yani seninki güzel.
Seçemedin mi?
Sebastian güzel. Bu hani böyle çok tatlı sevenlere bir numara.
Evet. Bunu arkadaşlar biz normalde geliyorsak bir tane bundan söylesek bizi keser.
Aynen. Aynen iki kişilik oldu. İki kişiye yapacağım bunu.
Aynen, tek kişiye çok ağır. Ama profiterol hele taze meyvelerle yapmışlar, çok güzeldi. Aşırı iyiydi. Afiyet olsun. Şimdi buralar neresi? Sen İzmirli olarak.
Burası Bornova Küçük Park. Genellikle öğrenci mekanı.
Evet, belli, kafeler dolu.
Kafe, bar, tatlıcı.
Bar dolu, tatlıcı, yemek.
Full yani.
<laughs> Yani.
Full öğrenci işi burası ya. Ben de gençken çok gelirdim buraya.
Bir de
Yaşlandık artık.
bir de arabayı park edecek yer bulamadık arkadaşlar.
Ama ne fark ettim biliyor musunuz? Eskiden bu sokak boydan boya böyle kafe ve bardı. Daha çok aslında bardı. Her yer yemekçi olmuş yani. O kadar fark etmez. Ben y- yıllardır gelmemişim buraya.
Demek ki insanlar son derece açlar bu devirde her şey.
Yani ne bileyim kâr marjı mı yüksek olur. Ama barlar falan komple kapatmış yani.
Evet.
Her yer bardı çünkü buralar. Artık kafe olmuş. Biraz da yemek yani ha, mantıcı.
Mantıcı.
Öğrencileri doyuruyorlar.
Bu arada arkadaşlar gittiğimiz yerde tatlı menüsünün fiyatlarını sen biliyorsun aşkım.
Hı? Anlamadım.
Gittiğimiz yerde tatlı menüsünün fiyatlarından bahsedecektik.
He, bahsedelim. bir Kasım'a kadar kampanya var. Hangi tatlıyı? Şimdi reklamda değil aslında. Niye övüyorsam.
<laughs> Ama güzeldi.
<laughs> Ama çok güzel, çok lezzetliydi. Hangi tatlıyı yerseniz yiyin. Yanında filtre kahveyle. Tuana diyor ki İstanbul'da kahveyle tatlı en az altı yüz yedi yüz lira civarı diyor. Yani İstanbul'da tabii. Yani İzmir'de aslında ya çoğu yer aslında pahalı İstanbul gibi burası ama burası meşhur bir tane İzmir gurmesi diye bir sayfa var. Oradan ben buldum. Oradan geldik. Vallahi iyi ki de gelmişiz. Pakette yaptırdık, anneme götürüyoruz.
<laughs> Annemsiz olmaz.
<laughs> Neymiş ismi? Banoffee.
Arkadaşlar biz şimdi dışarıdan geldik. Kardeşimin en sevdiği yemek olan sarma. Sarma yapacağım. Sarma içimi hazırlarken e, içine dört beş adet biber kullandım. Soğan, sarımsak, e, salça, ondan sonra maydanoz, nane, Pirinç, yani karabiber, bir de toz biber kullandım. Tuz kullanmadım çünkü yapraklar salamura olduğu için tuzlu. Birazcık da içine nar ekşisi attım. Biz biraz ekşili, eşki mi? Ekşi mi? Ekşi.
Ekşi.
Ekşili seviyoruz. Bayram etsin kuzum. <laughs> Güzel sarıyorum arkadaşlar. Sonunda sarma işlemim bitti. Üstüne de salçalı limonlu bir su yaptım. Biz böyle dediğim gibi hem baharatlı hem daha ekşimsi seviyoruz. Ee, altında kaynamaya başladığı için küçük göze alıp bayağı bir kıstım. Şimdi tıkır tıkır yavaş yavaş pişecek. Afiyetle de yiyeceğiz. Muhtemelen bugün yemeyiz. Çünkü bugün tatlılarla inanılmaz doyduk. Yarın için şimdiden pişiriyorum. Zaten zeytinyağlı olduğu için soğuk da yenir. Isıtırız da mis gibi bir sarma oldu. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Dün tatlıcıdaydık. Bugün iş yerine son kez gidiyorum. Bazı imzalamam gereken evraklar vesaire var. Ee, kombinim <laughs> dün kazak giymiştim. Çok bunaldım. Bugün sadece tişört giydim. Üstüme de direkt ceket giydim. Şey kombin oldu. Kaybettiğin çalışanına dön de bir bak isterim falan. <laughs> Çok komik. Bu da benim sabah şekeri kardeşim. Böyle yüzü çok güler sabah sabah. Genel olarak yüzü çok güler. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Biz tam tam anlamıyla zıt <laughs> ikiziz. Böyle birbirimizin karakterleri bu kadar farklı olup bu kadar iyi anlaşabilen başka abla kardeş çifti var mı acaba? Resmen siyahla beyazız. Burçlarımız da zıt burçlar zaten. Ben kovayım, o da zıt burcum aslan. Tam anlamıyla siyahla beyazız. Aa, kombinlerimiz de öyle. Dünkü gibi. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz ofisten çıktık. Hastaneye geldik kardeşim için. Özel hastaneye bir e, tanıdığımız bir doktor vardı. Çok güvendiğimiz, babamın ameliyatını da yapan. Kardeşimle ilgili bir sorun var. Ee, biz büyük bir şey olduğunu düşünmüyoruz. İnşallah da öyle değildir ama ne olur ne olmaz kontrol ettirmek istedik. Ee, cilt problemleri, ergenlik problemleri bilirsiniz.
Ee, o yüzden buradaki Buca'daki bir hastaneye geldik. Ondan sonra eve dönüş yapacağız. Biraz da dolaşırız, gezeriz. Tekrar Alsancak tarafına gideriz belki. Belki yürüyerek gideriz. Çok yakınmış. Biz bu kadar yakın olduğunu tahmin etmemiştik ama belki de arabayla geldiğimiz için bize yakın gelmiştir. O yüzden şimdi işlerimizi halledeceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz. Bu arada çok duygusal bir veda oldu tabii ki. Kimse gönüllü vazgeçmedi. Bir de sağ olsunlar bir sürü yere ben göndermeden kendileri C V'mi iletmişler. Ve, e, C V'mde büyük bir artı bu şirket benim için. Çok yerden iş teklifi de alıyorum. Ama güzel ve benim için doğru olanı değerlendirmeye çalışıyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim ve tekrar inşallah en kısa sürede iş hayatına tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Bu arada kız kardeşim kendine bir tane kitap aldı. Yani çok sevdiğim bir seridir Yüzüklerin Efendisi. Özel serisinin tek seri, tek cilt halinde. Ee, muhtemelen ona ben el koyacağım çünkü gözüm kaldı. Bakalım artık çetin bir savaş vereceğiz. Ben eski ım, kütüphanemdeki eski seriyi ona kakalamayı düşünüyorum. Bunu ben almayı düşünüyorum. Tek kitap kompakt halinde benim için daha iyi. Bu aralar zaten kitaplarıma tekrar dönmeyi düşünüyorum. Yani bu arada benim bir kütüphanem olmadığı için koca bir valizim kitap dolu ve nereye koyacağımı bilemiyorum. Ama gözümün önünde olmadığında da kitaplarımı insan böyle çok kurcalayıp okuyası gelmiyor. O yüzden gözümün önünde birkaç tane kitabı tuttum, çıkardım. Onları okudukça değiştireceğim. Böyle, e, yoğun böyle kütüphane görüntüsünü de sevmiyorum. Dediğim gibi ne kadar sade, minimalist öyle ortamlardan hoşlanıyorum. Böyle dönüşümlü olarak kitaplarımı çıkartıp okuyup yerine koyacağım. Çünkü o valizi boşaltamadım böyle devasa bir kütüphanem olmadığı için. Aslında düşünüyordum bir kütüphane almak, kitaplık almak, kütüphane almak, <laughs> kitaplık almak. Ama dediğim gibi ya çok kalabalık olacak evde. Bir de kitaplar çok acayip toz tutan ve böceklerin çok sevdiği şeyler. O yüzden çok riske atamıyorum. En iyisi okudukça yollamak, okudukça elden çıkartmak ya da sevdiğim birkaç seri var, onları tutmak. Bu arada okuduğunuz, cringe bulduğunuz ama çocukluğunuzdan bir parça olduğu için vazgeçemediğiniz bir seri var mı? Kitap serisi. Ee, benim iki tane bir se-, e, seri var. Bir Açlık Oyunları serisi. Bir de Alacakaranlık tabii ki o meşhur seri. Onları dönüp dönüp senede bir kez mutlaka okurum. Filmlerini nasıl izliyorsam okumasını da yaparım. Ama ben genelde sıkıcı tarz, insanların çok hoşlanmadığı klasikleri severim. Ee, mesela En sevdiğim kitaplardan biri Vadideki Zambak. <laughs> İnanır mısınız kimin böyle bir şey olur? Dönüp dönüp o kitabı okurum. Ondan sonra Sefilleri okurken ağlarım. <laughs> Öyle bir kitap. Ondan sonra ya aslında klasikler tamam biraz okuması ilk başlarda okuma zevki olmayan insanlar için biraz güç gelebiliyor ama okudukça çok daha katmanlı, çok daha konusu derin, çok daha anlamlı kitaplar. Böyle yüzeysel konusu olan Wattpad kitaplarından değil. <laughs> Bu arada çok fazla şey aplikasyon falan ismi kullanmış olabilirim, marka falan. Ama yani ifade edebileceğim kitap türü onlara giriyor. Wattpad kitapları yani. O yüzden öyle. <laughs> İsim geçiriyorum. Bu arada sanırım Tuana'nın arkadaşı geldi. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben ee, artık Rossmann, Gratis gibi yerlere gidip ne alıyorum biliyor musunuz? Cilt bakım ürünü veya makyaj ürünü değil. O konuda minimalleştim. Doğru ürün, nokta atışı ve az ürün diye gidiyorum. Ama içimdeki Safiye susmuyor temizlik ürünleri. Bu bayağı bir indirime geliyordu Rossmann'da. Kasa arkası leke çıkartıyormuş. Bunu aslında ben bir TikTok videosunda şeyde gördüm. Bayağı bildiğiniz kıyafet, kıyafetlerdeki lekeyi, halıdaki lekeyi falan çıkartıyormuş. Bir deneyeyim dedim yani, bir temizlik bezi. Bayağı da indirime girmişti. Bir de yüzlü. Ve kasa arkası indiriminden tabii ki filtre kahvemizi aldık. Bu arada Rossmann'ın gıda ürünleri de çok iyi. Bir deneyim bakın. Kurutma makinesi için hem güzel koku versin diye hem de ee, neydi? Heh, kırışmaları önlüyormuş. Daha az kırıştırıyormuş. Tüylenmeyi azaltıyormuş falan fıstık. Bu toplardan deneyeceğim. Bu da bir, bir, bir alana bir bedavaydı. Şöyle iki farklı kokuyu da aldım. Tabii ki tabii ki inanılmaz derece bu aralar uykumda o kadar böyle kasıntı uyanıyorum ki yaka aldım boynum için. Gerçekten çok tutuldu. Böyle hani kafamı rahat çevirebiliyorum ama çevirirken olan acıyı anlatamam size. Şöyle tatlış tokalardan aldım. İçindeki ponçik kız hala bir yerlerde var. Onu yaşatmaya devam edeceğiz. Çok güzel duruyormuş bu arada. İyi ki almışım. <laughs> Ve tekrar indirimlerden şöyle bir diş macunu aldık. İkili set. Normalde diş macununu çok önemsemiyordum ben. Hani herhangi bir ferahlatan diş macunu. Ama Tuğba bundan çok överek bahsetti. Malum çok çay kahve tükettiğim için, kahve tükettiğim için daha kolay sararıyor dişlerim ama bunlar çok güzelmiş. Deneyeceğim.
Ve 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 tabii ki bu markanın şampuanını bana çok öneriyorlardı. Ama şöyle bir Seyahat Boy serisini denedim. Hemen denemek istedim. Aldım. Bunu deneyeceğiz. Hem sabun, hem vücut ve el losyonu, hem bakalım saç bakım kremi, hem de duş jeli var içinde. Ama kutuları çok tatlı değil mi? Ben bunu arkadaşlar e, atmam kutularını. Seyahat Boy ürünler için kullanmaya devam ederim. İnşallah ürünlerden de memnun kalırım. Çünkü güzel bir şampuan arayışı içindeydim. Gerçi şampuan fark etmez. Temizleme ürünü ama olsun. Bir farklılık olsun dedim. Bu arada arkadaşlar toka inanılmaz şirin değil mi? Aldıklarım bu kadardı. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir an turistlere geldim. Çocuklarla oynamaya. Biz yokken de kargom gelmiş bu Tuğbiş'in linkinde. O meşhur markanın muadili. Üstelik sadece de dört yüz liraya. Bu yüzden Tuğba'nın linklerini takip eden en büyük takipçisi benim. Çünkü hem çok güzel buluyor hem de çok uygun fiyatlı buluyor. Bayılıyorum o yüzden.
Çok da güzel oldu.
Çok da güzel oldu. Tuana da bunun açık renklisinden alacak. Bayıldı o da.
Krem rengi de var bordosu.
Krem rengisinden alacak. Bu rengi var. Bir de krem renginden alacak. Ama çok güzel.
Güle güle kullan. Güzel oldu.
Bir de o kadar uygun fiyatlı ki ev terliği niyetine, ev ayakkabısı niyetine de alınır.
Aynen öyle.
Yani ev içinde alabilirsiniz. Panduf niyetine. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada annem Tuğbiş'e de bana da şöyle kaselerden almış. Sunum salata kaseleri. Ama çok güzel, çok şık değiller mi? Üstelik bayağı da uyguna geliyor. Ee, bunda şimdi biz böyle yaprak sarması sunumu yaptım. Şimdi ailecek yemek yiyeceğiz. Birazcık da Tuğba'lara götüreceğim. Tadına baksınlar istiyorum. Birazcık tuzlu olmuş gibi. Hiç tuz katmamama rağmen yaprağın tuzunu tam alamadım sanırım. Bir dahakine ona dikkat ederim. Ama böyle tam bizim sevdiğimiz gibi ekşili falan müthiş olmuş. Kızım, anneciğim. Evet arkadaşlar, bir günümüzün daha sonuna geldik. Size latte ile veda ediyoruz. <laughs> Bu şirin kızla veda ediyoruz. Allah ısırdı. Bu arada ısırmasını veterinerine sorduk. Daha böyle yeni bebek olduğu için diş çıkartma, diş e, olayları varmış. O yüzden böyle ısırmaya meyilliymiş. Yani saldırma amaçlı ısırmıyormuş. Ama yine de elimizi oyuncak olarak gösterme, e, elinizi oyuncak olarak göstermeyin dedi. E, veteriner hekim bize. Biz de şu anda onu uyguluyoruz. E, ısıracak gibi olduğunu tepki gösteriyoruz ki oyuncak olduğunu sanmasın şu güzellik.
Hadi teyzelere veda edelim mi? Hı? Hı? Oh! Veda edelim mi teyzelere? Buraya kadar bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve hype bağını göndermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni günde yeni vlogla sizlerle olacağız. Şimdi bu vlogu kapatacağım. Büyük ihtimalle ee, Gürcan ve annemler geldikten sonra başka bir vloga başlarız. Evde olduğum süre boyunca daha sık video atmaya çalışacağım. Bu arada yeni işle ilgili durumlar, gelişmeleri de anlatacağım bir dahaki vloglarda. Çünkü çok güzel şeyler oluyor. Dediğim gibi iş yerinden hani olabilecek en güzel şekilde ayrıldığımız için ve gerçekten mecburi bir ayrılma yaşandığı için e, bayağı sağlam referanslarım olduğu için yeni e, kariyer yolculuğumda da önüm açık. İnşallah çok güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Anneciğim dua et anneye. Anneye dua et. Anneye şans getirdin. Bereket getirdin. Kısmet getirdin. Değil mi oğluşum? Hoşçakalın.